Merhabalar arkadaşlar. Şimdi sıcaklığın etkisine bakacağız. Onun için Effect of Temperature menüsüne geldim. Buradan yine Excel'imi yükleyerek bunu analiz edebilirim. Bunun için sıcaklığın etkisini belirleyebilmek için geliştirmiş olduğumuz ya da oluşturduğumuz Excel dosyasını açıyorum. Şimdi burada yine şöyle benim T diye bir zaman sütunum var. Ve temp dediğimde sıcaklık, bakın burada 3 tane farklı sıcaklık zamanını görüyorum. 25, 35 ve 45 olmak üzere. Ve yine C0 ve CE sütunlarımı bakın tek bir dosya halinde böyle oluşturuyorum. Buna göre hesaplamalarımı yapabilirim. Buradaki sıra, tekrar söylüyorum, önemli. Her bir sütunu bu sıraya göre oluşturmanız gerekiyor. Kapattım. Şu aşağı alalım. Şimdi sıcaklık etkisini seçtim. Aç dedim. Bakın burada şimdi yine contact time var. Yani bu etkileşimde bulunan zaman, sıcaklığım, santigrat derece, C0'ım, CM ve R değerlerim, yani boya giderimi ile ilgili değerlerim mevcut. Sonra bakın burada her bir sıcaklıktaki 25, 35 ve 45 santigrat derecedeki değerlere göre removal değerlerimi çizdirebildiğim bir grafiğim var. Şimdi burada tabi değerlerimiz çok birbirine yakın olduğu için grafik böyle üst üste geliyor. Ama renk olarak baktığınızda o yazılımda bunu görebiliyorsunuz, ayırt edebiliyorsunuz. Şurada özellikle bakın kırılma noktaları var. Bunları bu şekilde görselleştirebiliriz. Şimdi burada yine aynı şekilde şöyle mesela 100 dediğinizde elinizdeki verilerin tamamını burada görüntüleyebiliyorsunuz. 10 tane, 3 tane gibi. Seçtiğiniz değerler var. Bakın bunları böyle seçebiliyorsunuz gibi özelliklerimiz var. Yine burada temel istatistiksel bilgilerim var. Onları görüntüleyebiliyorum.